Evet, değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Deprem sonrası ilk defa basın toplantısı yapıyorum. Hepimize çok büyük geçmiş olsun. Bir büyük fecaat, bir büyük afet yaşadık. Hep beraber yaşadık. on bir vilayeti etkilemiş. Düşünün arkadaşlar. Eşi emsali yok böyle bir depremin. Bugüne kadar karada yaşanmış en büyük deprem. Ve yüz yılda yaşanan afet diyoruz ya, öyle değil. Bin yılda yaşanmamış. Böyle bir afet başımıza geldi arkadaşlar. Ve devlet olarak, millet olarak bu afetin altından kalkmaya çalışıyoruz. Kim ne derse desin arkadaşlar, şunu herkes bilsin. Hepimiz bilelim ki depremle beraber devlet anında oradaydı. Bütün kurumlarıyla oradaydı. Askeriyle, polisiyle, AFAD'ıyla, Kızılay'ıyla, kim varsa, dahası sivil toplum yapılanmalarıyla herkes oradaydı ve ne yapabilirizin gayreti içerisinde olduk. Hep beraber olduk. Biz de arkadaşlar, özellikle AK Parti grubu için söylüyorum. Depremin olduğu an itibariyle grubumuz milletvekillerimizi, bakanlarımızı, bütün yetkilileri, bütün birimleri, bütün teşkilatları deprem bölgesine gönderdi. Oradaydık. Bugüne kadar hep oradaydık. Acıları paylaşmak için oradaydık. Millet bizim milletimiz, vatan bizim vatanımız arkadaşlar. Yıkılan her bina yüreğimizi yıkıyor. Bakın bugün biraz önce yine beş nokta altı şiddetinde deprem oldu Malatya'da. Ve dün oradaydım. Dün gezdiğim mahalde, dün gezdiğim o sokaklarda yıkımlar yaşandı. İçimiz paramparça oluyor arkadaşlar. Ve hep beraber inşallah bundan sonraki süreç için söylüyorum arkadaşlar. Bir daha bunlar yaşanmasın diye tedbirli olmamız lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Bakın değerli arkadaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın feveranını gün be gün, an be an, ay be ay, yıl be yıl aktarıyoruz. Allah'tan siz varsınız arkadaşlar. Basınımız var. Arşivler var ve konuşulanlar, kayda geçenler hep orta yerde duruyor. Ve biz bunu yıllar yılı söylüyoruz. Diyoruz ki kentsel dönüşüm şart, deprem ülkesiyiz. Bu ülkede mutlaka ama mutlaka depreme mukavim yapıların oluşması lazım. Tabii bunu yaparken nasıl yapacağız? Vatandaşı ikna ederek yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız ısrarla altını çiziyor. Her vesile söylüyor. Lütfen gönüllülük esasına dayalı olarak belediyelerimize, devletimize, bakanlıklarımıza yardımcı olalım. Ve depreme daha güçlü, daha e, efendim dayanıklı binalar yapalım, yerleşim yerleri oluşturalım diye Cumhurbaşkanımızın feveranı var.
Biz bunu yaparken arkadaşlar yazık ki istismar argümanı yine orta yerde duruyor. Muhalefet ne yapıyor? İnsanları örgütlüyor. Edepsizce bir hal üzereler. Yani insanların hayatını hafife alır bir tarza hayata yansıtmışlar. Bugün görüyoruz arkadaşlar. Muhalefet liderleri açık açık şunu söylüyorlar. Gürültü koparıyoruz diyorlar. Gürültü çıkarıyoruz. Ne için? Kentsel dönüşüm yapılmasın diye. Bunu utanmadan da söylüyorlar arkadaşlar. Ve şu deprem sürecinde bakın utanmıyorlar. İstismar ediyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bizim canımız yanmış. Milletçe kırk küsür bin insanımız vefat etmiş. Adam çıkmış. Her gün akşamları video çekiyor. Siyaset yapıyor. Zıkkım çıksın sizin siyasetinize ya. Lanet olsun sizin siyasetinize ya. İnsanların hayatıyla bu derece efendim siyasi zemin oluşturulur mu? İnsan Allah'tan korkar ve altını hep çizdik arkadaşlar. Yıllar yılı bakın ben buradan not düştüm. Bunların millet diye bir derdi olmadığını söyledim. Devlet diye bir derdi olmadığını söyledim. Vatan diye bir derdi olmadığını söyledim. İşte ortaya yere çıkıyor ya. İçimiz yanıyor ya, içimiz yanıyor. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir vicdansızlık olur mu? Enkazın altında yavrucaklar minnacık ya, minnacık daha yirmi günlük yavrucaklar varken siz çıkacaksınız televizyonlarda utanmadan efendim sosyal medyada şurada burada bunu istismar edeceksiniz. Bunlar bizim insanlarımız ya. Durun bir saniye kardeşim ya, bir durun. Şu acıyı bir paylaşalım ya. Orta yerde acı var, enkaz var, bunları kaldıralım. Bunlar varken, bunlar var iken siz Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Sosyal medyayı kullanarak insanları manipüle ediyorsunuz. İşi hangi noktaya kadar getirdiler? Bakın arkadaşlar, stadyumlara kadar taşıdılar. Allah'tan korkan bunu yapar mı? Şimdi Fenerbahçe taraftarları, Beşiktaş taraftarları, ben şunu biliyorum, milyonlarca yüreğini bu takımlara rapt etmiş insanlarımız var. Bunlar fena halde acı yaşıyorlar. Ama içlerinde üç beş tanesini aldatıp efendim hükümetin aleyhine slogan attırıyorlar. Böyle bir şey olur mu? Bunu yapanlar da vatan millet diye bir gaile olur mu arkadaşlar? Yok, yok, böyle bir şeyler yok. Bakın çok sayıda insanımız Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı farklı kulüplere gönlünü vermiş olanlar bizi arıyorlar. Bizim şu slogan atanlarla ilgimiz yoktur diyorlar. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın bu işlerle ilgisi yok. Ama tabii bu arada şunun altını çizeceğim ben arkadaşlar. Bu kulüpleri yönetenler behemahal çıkıp efendim bu neviden slogan atanlarla kulübün bir alakası olmadığını da söylemeleri lazım. Şimdi Anadolu takımları tek tek çıkıyorlar, açıklama yapıyorlar. Başta Erzurumspor olmak üzere. Çok teşekkür ediyorum. Biz vatanımızın, milletimizin, devletimizin, hükümetimizin, yetkililerin yanındayız diyorlar. Şu atmosferde arkadaşlar deprem olmuş ya, deprem, bakın on binlerce insan yerin altında ya. Ya buna rağmen buradan siyaset kotarılır mı?
İnsan Allah'tan korkmaz mı ya? Bir küçük vicdan kırıntısı olmaz mı? Yok bunlarda ya. Bunlarda yok işte şimdi son olaylar bunu da gösterdi. Bunu da gösterdi. Kusura bakmayın biraz yani heyecanımı hoş görün. Oradan geliyorum, deprem bölgesinden geliyorum. O insanların halini görüyorum. Ya yakınlarını toprağın altına koymuş insanlar şunu söylüyorlar. Vekilim diyorlar. Şu anda siyaset zamanı değil. Şu an biz devletten bir şey bekleyemeyiz. Biz devlete vereceğiz diyor. Adam açık açık bunu söylüyor ya. Bunu söylüyor insanımız, diyor ki biz devletten değil. Devlet bizden ne bekler diye şu anda sizden onu soruyoruz diyorlar. Ben emekli şoförüm diyor. Bana ne düşer? Ben ne yapabilirim afat için? Efendim şunun bunun için ne yapabilirim? Bizim insanımız böylesine asil, böylesine şerefli, böylesine haysiyetli. Şimdi Cumhurbaşkanımız bazılarına namussuz derken buna kızıyorlar. Ya arkadaş, yani devleti kötülemek için bir gayret koyuyorsanız sizde haysiyet yok demektir. Sizde namus yok demektir, şeref yok demektir. Demesin mi bunu Cumhurbaşkanımız ya? Bu milleti temsil ediyor ya. Demesin mi kardeşim ya? İçim yanıyor ya. Oradan geliyorum ben ya. Bu olmaz. Böyle bir vicdansızlık olmaz. Bakın bütün dünya buraya yöneldi. Düşman diye bizi belleyenler bile geldiler. Öyle değil mi? Bir gayret koydular. Efendim bir destek vermeye çalıştılar. Bunlar bunu yaparken, bu ülkeler böyle bir gayret içerisindeyken içimizdekiler sırf bu süreci sabote edebilmek için bile efendim siyaseten nema peşinde koştular. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bakın Yunanistan, Ermenistan buraya gelmiş. Destek veriyor. Bütün dünyadan, dünyanın en ücra noktasından yardım için gelenler oldu. Yüreklerini insanlarımızla rapt edenler oldu. Halbuki bizim içimizdekiler neler yaptılar? Ha bu arada bir şey söyleyeyim. Bakın şunu unutmayalım. Türk dünyası şu süreçte müthiş bir sınav verdi. Hepsine müteşekkirim. Başta Azerbaycan olmak üzere bir Türk üyesi parlamenter olarak söylüyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Tabii gönül dünyamız, tabii ki İslam coğrafyası, bütün ülkeler, sadece onlar değil arkadaşlar, dünyadan kim gelmişse hepsine müteşekkiriz. Allah razı olsun. Çünkü burada insan söz konusu, insan, insan hayatı söz konusu. Ama bakın bir Ermeni milletvekili Akop Aslanyan diye birisi. Efendim diyor biz bu yardımları yapıyoruz ama bu siyaset gereğidir diyor. Bizim için en iyi Türk ölü Türktür diyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bunun da altını çiziyorum şu süreçte. Bakın Ermenistan parlamentosunda bir milletvekili bunu söylüyor. İsmini veriyorum. Akop Aslanyan bizim için en iyi Türk ölü Türktür diyor.
Evet, bunun iz düşümleri burada da var. Onu da söyleyeyim. İşte şu süreçte devletin kurumlarını zedelemeye çalışanlar tamamen şu zihniyetteler. Onları da burada telin ediyorum arkadaşlar. Telin ediyorum. Ve bir daha altını çiziyorum. Siyaset çok ayrı bir zemin, hayat çok farklı bir şey. İnsan hayatı çok farklı bir şey arkadaşlar. Siyaseti yapalım. Faul yapmadan yapalım. Hakikatleri anlatalım. Noksanımız varsa bunları söyleyelim, eyvallah. Ama depremde şu anda enkazın altında kalanlar, geride bıraktıkları yürek acısı yaşarken siyasetin efendim bu zemine taşınması ahlaki midir? Etik midir? Bunlardan uzak duralım arkadaşlar. Ve bakın bir arkadaşımız bana bir mesaj göndermiş. Diyor ki, deprem bölgesinden bir arkadaşım, bir kardeşim şunu diyor. otuz yıllık Karabağ esaretini sonlandıran, efendim elli yıllık FETÖ'yü bitiren, kırk altı yıl sonra Maraş'ı efendim iskana açan, Maraş'ı açık bölge haline getiren Kıbrıs'ta, efendim Ayasofya'yı seksen altı yıl sonra esaretten kurtaran, top gibi çok özel bir hayalimizi hayata geçiren Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la bunların derdi diyor. Biz onlara hiç derdi olmadık ki. Bizi hiç bunları insan yerine, bu milletin parçası yerine koymadılar ki diyor. Dertleri bu. Bu gitsin ki Akop Aslanyan'ın efendim hayali hayat bulsun. Söyledikleri bu arkadaşlar. Bunu kim söylüyor? Depremzede kardeşlerim söylüyor bunu. Bunu bilsinler, bilsinler bunu. Ve değerli arkadaşlarım, bugüne dönük, bugün yaşanmış hadiselere de vurgu yapmak lazım. yirmi yedi Şubat iki bin yirmide İdlib'de, Suriye'nin İdlib'inde terörden azade bir ülke olmamız için gayret sarf eden efendim askerlerimiz, yaklaşık otuz dört askerimiz şehit oldu. Bir hava saldırısıyla şehit oldu. Unutmayalım, iki bin yirmide oldu, üç sene önce. Onları yüreğimize gömdük dedik. Ama her vesile onları da hatırlayacağız, hatırlatacağız. Onlar bu vatan için can verdiler. Onların geride bıraktıkları gönlümüzde hep yaşayacaklar. Onları rahmetle, minnetle anıyorum. Ve arkadaşlar, bir bayrak isim, bir özel isim, siyasette hakikaten bayraklaşmış bir isim. Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Bugün Vuslat yıl dönümü.
Vefat yıl dönümü. Kendisini rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Siyaset zeminine özel iz bıraktı. Bu milletin gönlünde çok özel yer aldı ve öyle irtihal etti. Rahmetle, minnetle hep yad edeceğiz. Ama bir hakikatin de altını çizmek lazım. O ölmeden önce siyaset zeminini de tarif ediyordu. Bugün yazık ki onun partisi, Saadet Partisi düşmanına aşık, celladına aşık bir pozisyon almış. Bakın bir hali özellikle sizinle paylaşmak istiyorum. Bir video var. Birlikte size özellikle izletmek istiyorum bu videoyu. Vefatından önce kendisiyle ilgili yapılan değerlendirmelere düştüğü notlardır arkadaşlar. Hep beraber bakalım. Sonra bir küçük değerlendirme yapacağım.
Bir cumhuriyet çocuğu olan Profesör merhum Necmettin Erbakan, destekçilerinin ve karşıtlarının da Erbakan hocası olarak yaşamını sürdürdü. Onun hocalığı sadece bir akademik ünvan değildi. Onun hocalığı üniversite kürsülerine sıkışmış bir akademisyen öğrenci ilişkisi de değildi. Onun hocalığı aynı zamanda ömrünü verdiği bir siyasi hareketin siz değerli mensuplarını vatan, millet ve bayrak sevgisiyle bir araya getirmiş milli bir görüşün hocalığıydı.
Bak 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 nasıl öz Türkçe konuşuyor, gördün mü sen? Ne kadar ne kadar entelektüel adam bu ya. Bana bak, numaracı C H P. Adam mı aldatıyorsun sen be? Senin pil oyunu oynadığını biz bilmiyor muyuz?
Evet. Arkadaşlar, pil oyunundan bahsederdi rahmetli Erbakan. Aldatmaya dönük tarzı anlatırdı. Ve C H P'yi tarif ediyor. Bakın. Yaşarken C H P'nin nasıl aldatan bir hal üzerine siyaset yaptığını bizzat rahmetli Erbakan anlatıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve biz şuna isyan ediyoruz, şunu söylüyoruz. Bugün Erbakan'ın partisinin başında olan zat sadece bireysel kavgasından dolayı, bireysel husumetinden dolayı şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na bende olmuş. C H P'nin kanatları altına girmiş. Şunu biliyoruz arkadaşlar. Yarın C H P iktidar olsa, Kemal Kılıçdaroğlu başkan olsa Erbakan'ın söylediklerinin tam tersini yapacaktır. Bilin. seksen altı yıllık esaretteki efendim Ayasofya'yı yeniden hürriyetine kavuşturan zemini orta yerden kaldıracaktır. Yeniden Ayasofya'yı müze yapacaklardır bunlar. Altını çiziyorum ben.
Ne tür kazanımlar elde edilmişse o kazanımların tamamını berhava edeceklerdir. Şimdi onun kanatlarının altına girmiş, oradan kendine göre bir nema peşinde. Kim? Temel Karamollaoğlu. Bireysel hesap yapıyor arkadaşlar. Bireysel hesap. Ama ben şunu biliyorum. O efendim vicdanlı Saadet Partililer asla onun gibi düşünmüyorlar. Gereken dersi onlara da vereceklerdir. Bunun altını çiziyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.